Canlar, bir cumartesi günü Ali, Burak, Hüseyin adlı beyler ile Ceren, Demet, Eda, Fatma adlı hatun kişiler sinema, tiyatro ya da maça gitme seçeneklerinden birini tercih etmiştir. Bu kişilerin tercihleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. O zaman ne yapacağız kuzum? Az olanlar sabit, çok olanlar değişken diyeceğiz. Az olanlar hangileri arkadaşlarım? Sinema, tiyatro, maç. O zaman hemen başlayalım. Sinema, tiyatro ve maç. Hemen hemen sayılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar şimdi sorulara başlarken artık bu detayları da sizlerle yavaş yavaş paylaşayım. Eğer bir soruda şunlar erkektir, bunlar kadındır, erkekler şuraya, kadınlar buraya gibi bir ifade yer alıyorsa muhakkak surette onunla ilgili bir ayırt edici bilgi gelecek. Bunu unutmayın. O yüzden ister isimleri size erkek ve kadın olduğunu hatırlatacak kadar yazın, isterseniz öncüleri okurken buna ayrıca bir dikkat gösterin. Bu çok önemli arkadaşlarım. Yani bunu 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 erkekler, bunu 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 kızlar diyorsa bunun ayrımını size verecek. Eda sinemaya gitmiştir. Şimdi arkadaşlarım bakın. Bunu farklı renkle gösterelim. Eda sinemaya gitmiştir diyor ya. Eda'yı yazdım. Yuvarlak içine aldım. Eda sinemaya gitmiştir öncülünü ve Eda'yı oyundan çıkardım. Şimdi şu cümleleri birbirine karıştırmayın. Sinemaya yalnızca Eda gitmiştir demiyor arkadaşlar. Eda sinemaya gitmiştir. Yanında başka biri daha sinemaya gitmiş olabilir mi Eda'nın? Olabilir mi? El cevap kesinlikle olabilir. Peki başka hiç kimse gitmemiş olabilir mi? El cevap gitmemiş de olabilir. O yüzden bu cümleleri doğru anlayalım. Bir de şu versiyon var bunun. Eda yalnızca sinemaya gitmiştir. Çünkü bazı sorularda bir kişi birden çok yere aynı anda yazılabilecek örneklerini göreceğiz. Bu tip sorularda Eda yalnızca sinemaya gitmiştir dediğinde Eda başka bir yere gidemez ama sinemaya başka biri gidebilir. Bu öncüllere lütfen dikkat edin. Burak Ceren ile aynı yere gitmiştir. Demet ise onlardan farklı bir yere gitmiştir. O zaman Burak Ceren ile aynı yere gitmiş. Eşit değildir Demet. Tamam, Burak, Ceren ve Demet'e dair artık bir fikrim var. Tiyatroya yalnızca iki kız gitmiştir. Gördünüz mü arkadaşlarım? Bu ayırt edici bilgiler mutlaka bir yerde verilir. Tiyatroya yalnızca iki kız gitmiştir. Peki bunu nasıl göstereceğim hocam? Şöyle altına küçük bir K harfi koyarsanız işinizi görecek. İkisi erkek. Biri bu ne? İkisi erkek. Biri kız olmak üzere toplam 3 kişi maça gitmiş. Şimdi canlarım, toplamda 7 kişi var. Bu 7 kişinin 5 tanesi buradaysa bak 2 tanesi sinemaya kalacak. Bakın bu soru tipinde hep aynı şey yapıyorum. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Yani sayıların dağılımı çok önemli. İşte bunu yaptıktan sonra <clears throat> Burak ve Ceren bloğu sinemaya gelemiyor. Burak ve Ceren bloğu tiyatroya gelebiliyor mu? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne demek gelemiyor Necla? Nasıl olur Necla? Aha 2, aha 2. Çok güzel. İşte arkadaşlarım, bravo. O başta verdiği şunlar kızdır, bunlar erkektir bilgisini adam size bu bloğu sınırlandırmak için kullandı. Anladınız mı canlarım? İşte bu şekilde erkek ve kız ayrımları kullanılacak. O zaman Burak ve Ceren. Burak erkek olduğu için tiyatroya yazılamıyor. Sadece maç ihtimali kaldı. O zaman er kişi niyetine Burak, hatun kişi niyetine Ceren yazdım ve bloğumu buraya kondum. Güzel. Şimdi bana iki tane kız lazım. Kim bunlar bakıyorum. Elimde bir Demet kalmış. Elimde bir Fatma kalmış. O zaman bunlar Demet ve Fatma oluyor. Güzel. Ali ve Hüseyin kaldı elimde kullanmadığı. Sinemaya herhangi bir erkek ya da kız ayrımı yapmadığı için rahatlıkla dağıtabilirim. Ali buradaysa Hüseyin burada veya Hüseyin burada olursa Ali de burada olur diyerek sorunun fişini çekiyorum. Anladınız mı canlarım? Kafanıza takılan, hocam onu niye oraya yazmadık, hocam bunu niye buraya yazmadık dediğiniz bir yer var mı?
Yoksa şıkları alalım bakalım. Gelsin şıklar. E, C, D. E, C, D. Herkes böyle düşün. Farklı cevabı olan varsa şıkları tablomuzdan kontrol edebiliriz arkadaşlarım. Buyurun. E, C, D'yi kontrol edebiliriz. Var mı sıkıntı?